Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. <laughs>
Ee, bugün çok güzel bir yere geldik.
Evet.
Bugün havanın güzel olduğunu fırsat bildik. Ee, tabii ki kış ayındayız ee, ama hala havalar sıcak.
Evet.
O yüzden bunu fırsat bilerek arkamızda da görmüş olduğunuz üzere mükemmel bir yere geldik.
Canlı Bitki Müzesi'ne geldik.
Canlı Bitki Müzesi'ne geldik. Burası Atatürk Arboretumu.
Evet.
Tabii ki hani e, çoğu İstanbullunun e, bildiği bir yerdir belki ama gördüğü bir yer değildir.
Boyuna
Çünkü e, şehirden biraz uzak.
<laughs>
Ee, onun dışında <laughs> oldu mu? <laughs> Ee, onun dışında <clears throat> buraya buraya bugün buraya geldik. Aslında e, Dilay sonbahar kombiniyle fotoğraf çekilecekmiş.
Evet, sonbahar temalı çok güzel bir videomuz olacak.
Ee, ondan dolayı aslında biraz da geldik buraya. Ee, o da istedi. Şimdi dedik ki gelmişken bölümümüzü de çekelim. Çünkü buranın e, aşırı özel bir e, özelliği var diyelim. Burada aslında kaç türdü?
iki bin dünyanın her yerinden iki bin tür tohum ve ağaç getiriliyor ve hepsi burada toplanmış. Yani dünyanın her yerinden buraya getiriyorlar. Burası bir bitki müzesi aslında.
Evet.
Yani açık hava müzesi gibi bir şey. Ağaç müzesi diyebiliriz. Ee, yani mesela her şeyde, her ağaçta Q R kodu var. Onlar da mesela okutuyorsunuz ağacın bitkisini, türünü, işte özelliklerini anlatıyor. Ve sonbaharda da buraya gelmek istedik. Çünkü renklere bakın mesela arkadan arkadaşlar. Çok güzel. Ee, o yüzden yani bir sonbahar mesela gelin al gör izliyorsunuz yani. Ee, öneririm. <laughs>
Ee, aynı zamanda şöyle diyelim, burada dediğimiz gibi iki binden fazla ağaç türünün e, tohumu getirilip buraya ekilmiş. Bunları herhangi bir şekilde yaprağını, tohumunu e, veya dalını vesaire eve götürmeniz kesinlikle yasak.
Evet.
E, bu suç teşkil ediyor.
Toplayamazsınız.
Çünkü burası bir müze. Buradan aldığınız her şey müzenin bir ürünü. Bir tohum olsun, bir yaprak olsun.
Evet.
Kesinlikle öyle. Zaten içeri girerken çok sıkı kontrol var. Öyle hani piknik yapayım vesaire, hani çimenlik gördüm diye e, sakın gelmeyin.
Evet.
Çünkü e, içeri almazlar.
Evet.
Dışarıda zaten hani girişte biz de gördük. Bütün poşetleri e, dayamışlar. Kadının tekini şalını bile almadılar.
Evet. Yedek kıyafet almıyorlar.
Yedek kıyafet de alınmıyorlar. E, çok sıkı kuralları var buranın. Biz de şimdi gezmeye başlayacağız. Arkamızda da çok güzel bir göleti var. Şimdi orada kuğular da yüzüyor. Birazdan videoda göreceksiniz. E, genel olarak şimdi söyleyeceklerimiz bunlardı. Bir de, bir şey daha var.
Evet.
Bilet fiyatları.
Evet. Bilet fiyatları hafta içi, e,
Tamam. E, bilet fiyatları hafta sonu burayı ziyaret ederseniz e, seksen dört lira, değil mi?
evet, yetişkin hafta sonu.
Yetişkin seksen dört lira, e, kırk iki lira da e, hafta içi ücreti var.
Öğrenci.
E, öğrenci on sekiz T L.
Ne diyorsun?
E, hafta içleri on sekiz T L.
<laughs> He.
Öğrenci hafta içleri on sekiz T L. Onun dışında kırk iki lira. E, biz bugün hafta sonu olduğu için e, seksen dört lira, kırk iki liradan ödedik. Hiç bok anlamadım şu an.
Evet arkadaşlar, şimdi doğru bilgilerle geldik. <laughs> Ee, yetişkin hafta içi kırk iki, öğrenci on sekiz lira, hafta sonu yetişkin seksen dört lira, ee, öğrenci de kırk iki lira. Biz şu anda hafta sonu geldiğimiz için kırk iki lira ödedik. Öğrenci kartınızı göstermeniz gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Bir de ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Buraya gelmeden önce kurallara bakarsanız iyi olur. Çünkü, e, evcil hayvan kabul etmiyorlar. Drone, tripod hiçbir şey kabul etmiyorlar. Biz de, e, bir yere evet yasladık.
Aynen. Biz de zaten şu an telefonla çekimimizi yapıyoruz. E, kamera konusunda herhangi bir kural sıkıntısı görmedik.
Evet.
Kamera getirebilirsiniz ama bunun yanında tripod, e, gimbal, bu tarz şeyler, drone kesinlikle yasak.
Tripod olmayacak. Drone. Evet.
E, dediğimiz gibi bir kez daha hatırlatalım. Buradan kesinlikle bir tohum bile alıp götürmüyorsunuz. Çünkü e, bir yaprak bile götürülmüyor.
Bir yaprak bile.
Çünkü burası bir müze. E, burası hani dünyanın her yerinden gelen, yenileyelim e, bilgileri.
Evet.
Dünyanın her yerinden gelen tohumlar ve e, bitkilerin oluşturduğu bir müze. Arkamızda gördüğünüz ağaçlar bile e, özel dikim buraya.
Evet ve
O yüzden e, bu kuralları, sert kuralları, daha doğrusu katı kuralları sizlere açıklayalım dedik.
evet.
Öncelikle girişimizi bununla yapalım dedik.
Evet.
Şimdi biz videomuza başlayacağız. Dilay bir şey daha söyleyecek.
Ee, bir de arkadaşlar
Bir şey olmaz, devam et.
unuttum.
Ee, şimdi sizi görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Where you lead, I will follow anywhere that you tell me to. If you need, you need me to be with you, I will follow where you lead. If you're out on the road, feeling lonely and so cold.
Ee, buraya geliş için de ulaşım için e, size bir birkaç tüyo verelim. Aslında buranın ulaşımı o kadar zor değil. Bakmayın hani böyle şehrin dışında gözüktüğüne. E, M iki metrosundan, yani İstanbul'da yaşayanlar bilir. E, M iki Hacı Osman Yenikapı metrosundan Hacı Osman e, metro durağında inip orada otobüs durakları var. Otobüs duraklarından kırk iki H M'ye binerseniz zaten e, sizi direkt buranın önünde indiriyor. Önünde indiriyor dediğim yani yaklaşık beş dakika yürüyorsunuz. E, hangi durakta iniyorduk onu da söyleyelim.
Evet. Bahçeköy.
Kemerburgaz Yolu durağında e, iniyoruz.
Evet. Kemerburgaz Bahçeköy gibi.
Burası Bahçeköy diye geçiyor.
Evet.
Ama Kemerburgaz Yolu durağında inip biraz yürüyerek buraya ulaşım sağlayabilirsiniz. E, genel olarak e, İstanbul'un tam kalbinde bu kadar güzel bir, bir yere e, nasıl desem size gelmenizi tavsiye ederiz. Biz geldik, şimdi gezeceğiz. E, bayağı da büyük bir yer. beşte kapanıyor burası çünkü burası müze arkadaşlar.
Heh, evet ben de bunu diyecektim.
E, beşte kapanıyor. O yüzden biz gidiyoruz.
Evet, dokuzda açılıyor, beşte kapanıyor ve arkadaşlar pazartesi günleri kapalı. Normalde müzeler pazartesi günleri kapalı ya, burası da kapalı yani. Normal müze gibi düşünün. Ee, evet, diyeceklerim bitti. Bunu bu da hatırladım.
Şimdi e, videomuza başlıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, şimdi direkt girdiğinizde şimdi şöyle bir uyarı da var arkadaşlar.
Evet. Bazı bitkiler zehirlidir.
Burada e, çok fazla tür olduğu için e, bazı türler zehirli. O yüzden hani her şeye dokunmaya kalkmayın. E, alerjiniz tetiklenebilir, elleriniz kızarabilir.
Evet. Allah korusun.
E, buradaki bazı bitkiler zehirli arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şöyle bir küçük minik bir, minik de değil aslında, bayağı uzun bir göletimiz var. Gel hadi.
Mesela bak ne kadar güzel ağaç.
Ne o? Ama onu alamıyorsun işte yerde.
Ay yaprak işte onu alamıyorum.
Bu arada heh, anlat, yerde de olsa.
Yerde de olsa düşmüş bile olsa hiçbir şey alıp cebinize koyup götüremiyorsunuz.
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi siz diyeceksiniz ki nereden biliyorlar? Ee, internet sitesinde izlendiği yazıyor. Yani bunu da söyleyelim yani orası.
Yani büyük canlı kameralarla izleniyor burası. Tabii ki hani cebinize alıp götürebilirsiniz. Kimse bilmez, orası ayrı. Ama e, tabii ki biraz da hani vicdana kalmış orası. Hani siz tutup da bir müzeden şey çalıyor musunuz?
Yani.
E, eser çalıyor musunuz?
Evet.
Yani e, burada da öyle oluyor.
Çalamazsınız.
Bir, bir nevi çalmış oluyorsunuz.
Baksana ne güzel.
Aslında
Şuradaki renkler, şu ağaca bak.
şu an Dile'yi çekiyorum ben. Şimdi o benim en güzel manzaram olduğu için.
Evet.
Şu etrafı çekeyim biraz sizin için.
<laughs> Gel gel gölün oraya bakalım. Ay şu tarafa gidelim sonra. Ay buradan oraya gidelim.
Tamam olur hadi.
<laughs>
Şimdi devam ediyoruz.
Şu upuzun ve tutturunca olmuş. Tam bir sonbahar ve orada da...
Burada da bambular var.
Aa evet.
Şöyle bakabilirsiniz.
En son Darıca Hayvanat Bahçesi'nde Baran e, bambu yemişti.
Ben yemiştim, evet.
O videoyu da
Evet, tadı bu arada güzel. Burada yemiyorum çünkü burada o bir müze eseri.
yasak. Baran'a hakim olayım.
Yani bu arada bambu gayet pandaların yediği, yani normal tadı dala benziyor. De- devam ediyoruz yolculuğumuza. Ee, burada şöyle minik bir köprü var.
Bir köprü var.
Burada büyük ihtimalle e, daha önceden şelale, yapay şelale vardı.
Ne güzelmiş.
Şu an çalışmıyor ama e, şöyle gösterelim.
Bak şu kıpkırmızı olan ne kadar güzel.
İçerisi çok tatlı. Şurada bir kızıltı, kızarıklık dikkatimizi çekti. Çok güzel bir ağaç var. Yeşilin arasında kırmızı kırmızı parlıyor. Şöyle minik balıklar var. Belki görebilirsiniz.
Nereden gördün be?
Şurada pıtır pıtır su.
Oha, arkandaki gözler.
Evet, görülüyor şu an.
Gel dikkat et.
Burada minik tavşancıklar var arkadaşlar. Her yerde, gittiğimiz her yerde tavşan denk geliyor.
Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda e, orada da tavşanlar vardı. O da bir sonbahar rotasıydı ama hiç izlemediniz. Yani gerçekten e,
Üf, biz kendimizi beğenmedik. Nasıl izlesin insanlar?
evet arkadaşlar ama size hak veriyorum yani. Ben de bir, biz ikimiz de bir derbeder haldeydik.
Yani. Evet, bu videonun tam bu noktasına Dilay'ın e, o halini, o videodaki halini şu köşeye koyacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun.
İkimizinkini de koyacağım. İkimiz de rezil olacağız.
<laughs>
Zaten arkadaşlar çok az kişi izledi. Yani derbeder halimi görmediniz, halimizi. O gün aslında biz e, biraz e, dağılmıştık.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
Evet, böyle şirin kuğu ve ördekleri de arboretumda görebilirsiniz arkadaşlar.
Ayakları dal gibi.
Evet, böyle kuğularımızı da çekelim. Ne kadar bir yana? Ve insanlara yakınlar arkadaşlar. Canı. Evet, burası e, Kemerburgaz'da Sarıyer ilçesinde bulunan bir yer. Aslında arasında bulunan bir yer. E, Belgrad Ormanı'nın bir kısmı aslında arboretuma dönüştürülmüş. E, burası bin bir çeşit e, bitki türünün ev sahipliği, bitki türüne ev sahipliği yapan bir yer. E, biz de buraya geldik. Arboretumun aslında kelime anlamı arbo ağaçtan geliyor. E, retum da bitki ve türevlerinin, yani çeşitli ağaç ve türevlerin e, oluşturulduğu, yetiştirildiği yer demek. Aslında arboretum ağaçların yetiştirildiği yer gibi e, düşünmek lazım bu anlamı. E, şimdi biz buraya geldik. Çevrede e, çeşitli ağaç fosilleri de var. E, yaşayan ağaç türleri de var tabii ki çok fazla. Şimdi burada bir e, fosilimiz var. E, bu ağaç türü mesela Kuzey Amerika'da aslında varlığını gösteriyormuş. Ama zamanında buraya getirip e, dikmişler. Bu ağaç şu anda yaşamıyor tabii ki, fosil halinde. E, tamamen buraya görelim diye <clears throat> bu getirilmiş. E, şimdi farklı farklı tabii ki ağaç türleri. Buradan dışarıdan bakınca aslında e, kameradan nasıl bilmiyorum ama taş gibi gözüküyor.
Evet, taş gibi. Sanki bir kaya.
<clears throat> Mermer gibi gözüküyor. Evet, e, bu da farklı bir böyle ağaç türü aslında.
Evet.
E, şimdi daha fazlasını da çekeceğiz sizler için. <clears throat> O yüzden turumuza devam edeceğiz. Hani böyle bir kelime anlamını, kökenini biraz netleştirelim istedik kafalarda. E, şimdi devam ediyoruz turumuza. Burada arkadaşlar e, yani bizim halkımız genelde böyle alıp götürüyor. Az önce bir şeye şahit olduk.
Evet.
Bebek arabasının altında yaprakları doldurmuşlar falan. Aslında hani e, yani çocuğa da tamam, belki çocuk çok küçük.
Tam çocuk da çocuğa da öğretmeliler yani. Söyleyeceksin kuralı. Hayır, kuralı söyleyeceksin.
E, ama ben onun çocuk yaptığını düşünmüyorum. Çocuk bebek arabasında biniyor. Da yolculuk yapıyor hala. Yani onun çocuk yapmaz onu. E, maalesef e, halkımız böyle.
Ne kadar güzel şu renkli.
E, öyle diyelim biz.
Evet, o yüzden bayağı katı kuralları var.
E, çünkü <clears throat> çünkü neden? E, nasıl desem size, yasak şey cezbediyor insanları. Yani böyle bir sıkıntı var ve siz şunun güzelliğine bakar mısınız?
Evet, Aşk-ı Memnu arkadaşlar. <laughs>
Bak mesela kızın elinde yaprak var.
Evet. Mesela.
Böyle yapınca ben de şey oluyorum.
Sinirleniyoruz arkadaşlar. Sonuçta her yerin bir kuralı var yani.
Evet, benim de eve götüresim geliyor. Ben götürmüyorum.
Mesela herkes alıp götürmek ister ama yasak ve insanlar bunu yapıyor ve sinir oluyorum yani.
E, tabii ki benim ben de istiyorum ama evet yani. E, ben de istiyorum. Çok güzel bir yaprak bulmuş olabilirim.
Evet.
Eve götürmek isteyebilirim ama götüremiyorum.
Baksanıza mesela bin bir çeşit var.
Yani bunu götürememe sebebimiz bunun bir müze olması.
Evet ve burasının yasak oluşuyor.
E, tabii ki hani buraya herkes aynı hassasiyeti göstermiyor. E, tabii ki.
Evet.
E, göstermeyecektir de yani. Ama biz e, göstermeye çalışacağız.
Göstermiyorlar.
O yüzden e, biz, biz bir şey götürmeyeceğiz bugün arkadaşlar buradan.
Evet. Siz de gösterin arkadaşlar. Evet.
E, o yüzden. Çünkü suç teşkil ediyor, yapmayın. Şimdi devam ediyoruz turumuza.
Evet.
Şu an e, şurada ikinci bir gölet var. Orası çok daha güzel, çok daha doğal. E, şu an zaten gördüğünüz üzere e, bir sürü renk var. E, sonbaharın bütün renkleri.
Evet. Sarı, kırmızı, turuncu.
Sonbaharın bütün renkleri ayağınıza serilmiş bir vaziyette.
Evet. Sen de bugün çok güzel olmuşsun bordo bordo.
Arkada sarı, sarı, turuncu hareleri. Teşekkür ederim. O kadar senin kadar değilim.
Sonbahar kombini.
Ee, senin kadar değilim olsun. Erkek kombini sonuçta.
Sonbahar.
Ee, şimdi devam ediyoruz. Heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Atatürk Arboretumu binlerce e, bitki ve ağaç türüne ev sahipliği yapıyor.
Evet.
E, tabii ki bunlar hakkında bilgi de alabilirsiniz. Burada bu da çok kolay. E, beğendiğiniz bir ağaç var diyelim.
Evet, biz bunu beğendik.
E, çok güzel bir ağaç gördünüz. Şimdi biz örnek olarak gösteriyoruz. E, burada kırmızı bir ağacımız var.
Ve çok güzel bu.
E, kırmızı yapraklı. Şimdi bu ağacın mesela türünü merak ediyoruz. Buraya gelip bunun türünü çok kolay bir şekilde e, görebilirsiniz. Bu kırmızı yapraklı Japon akça ağacıymış.
Evet.
E, bunun hakkında bilgi almak için de Q R kodu okutup Orman Genel Müdürlüğü'nün e, sitesine gidiyorsunuz. Q R kodu okuttuktan sonra e, bu ağaç hakkında bilgiyi kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. E, biz tabii ki buraya e, bir turist olarak geldik, gezmek için geldik. Ama e, bitki ve ağaç türlerini merak eden insanlar e, bunları görebilirler. Şöyle bir şekilde ağacın familyası, ışık durumu, ağaç şekli, bunların hepsini görebilirsiniz burada. Hatta resimleri de var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunun farklı <clears throat> türlerini de burada görmek mümkün. Ee, ana vatanını görebilirsiniz. Japonya, Kore, Çin.
Aa, bunu Çin'den mi getirmişler?
<clears throat> Evet. Ee, on beş metreye kadar boyunlanabilen yaprak döken ağaçlarmış. Kabuk yeşilim, kabuk yeşilimsi, boz veya açık kahverengi veya pürüzsüzdür diyor. Bu ağaçlar hakkında e, bilgileri böyle alabilirsiniz.
And I love this view. We fell in love in October. That's why I love fall. Looking at the stars, admiring from afar. My girl, my girl, my girl. You will be my.
Şimdi devam ediyoruz yolculuğumuza. Böyle burası gerçekten inanılmaz güzel. Biz çok beğendik.
Evet, biz çok beğendik.
Ee, umarım hani güzel bir video olmuştur.
Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hı hı.
Videomuzu beğenip yorum da yaparsanız seviniriz. Sonbahar rotası yaptık son iki keredir. Ee, umarım e, güzel olmuştur.
Hı hı.
Dikkat et, buralar böyle bataklık.
Evet, onu ben sen geç diye şey yaptım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi geç.
He.
Heh, devam ediyoruz daha. Hadi evet, atlattık bataklıktan. Şimdi böyle gidiyoruz. Arkadaşlar burada balıklar falan var. Gerçekten çok büyükler.
Evet arkadaşlar, balıklara bakıp diyor ki keşke tutsam da yesem.
Ee,
İşte bu da böyle bir çocuk.
ne yapayım yani, erkek kafası. Devam ediyoruz gezimize. Burada çok güzel ağaç türleri var.
Evet.
Yani özellikle şurada kırmızı bir tane var.
Kırmızılar genelde Japonya'dan geliyor galiba.
Hı hı. Şöyle gösterelim.
Az önce.
Kırmızı kırmızı. Dilay da yanımda.
And I love this view. We fell in love In October, that's why I love fall, looking at the stars, admiring.
Evet arkadaşlar, yolda yürüyorduk. Şimdi şu ağaç dikkatimi çekti ve çok değişik, yani Baran'ı çekti aslında. Baksanıza şöyle aşağı doğru da eğiliyor. Şimdi o yüzden merak ettim ve merak ettiğiniz şeyleri buradan okutabilirsiniz.
Evet, bunun adı kara ağaçmış.
Şimdi bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar. Dilay bizlere gösterecek. Böyle ağaçları tek tek. Ne diyor?
Yugoslavya'dan geliyormuş ana vatanı. Ee, böyle fotoğrafı var burada. Aşağı doğru eğiliyor. Yani bunu ta Yugoslavya'dan getirmişler.
Evet, böyle bilgi alabileceğiniz gerçekten.
Evet, burada upuzun.
Hatta aşağıda ışık durumu da var. Yani ışık durumu.
Yarı gölge.
Evet.
Ağaç şekli yuvarlak tepe.
Ağaç şekli. Her şeyi öğrenebilirsiniz burada.
Her şey yazıyor. Yani burası şey için çok güzel.
Detaylı bilgi alabilirsiniz.
Ee, öğrenmek için işte coğrafyacılar varsa. Ben hatta bir şey daha söyleyeceğim. Lisedeyken coğrafya hocamız vardı. Melek Hoca, bir de Nihal Hoca vardı, edebiyat hocamız ve hala takip ediyorum Instagram'dan. Ee, bizi buraya getirmişlerdi ikisi beraber. O yüzden e, yani çok güzel, onların da depreşti. Yani coğrafya hocaları falan okullara böyle götürüyor. Çocuklar öğrenebilir yani, ya da işte bilmiyorsanız böyle yeri, ağaçlara, bitkilere bitkilere meraklısıysanız kesinlikle e, buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Özellikle bitki ve ağaç meraklısıysanız. Burada böyle bir ağaç gördük. Bu benim çok hoşuma gitti.
Evet, çünkü
E, çünkü Lay's'e benziyor. Cips'e benziyor arkadaşlar ağaç.
çünkü
Şöyle yapraklarını gösterelim size. Gerçekten Lay's klasik yani. Bu tam bir Lay's klasik ağacı. Ben bunu beğendim. Ben bunu hem de evimde bundan istiyorum.
bakın al Lacey
Ve ve Çin, bu bir müze ürünü olduğu için ben bunu yiyemem şu an. Normalde yerim tabii ki.
<laughs> Darıca'da yediği gibi.
Bu arkadaşlar Çin mabet ağacıymış. Şöyle gösterelim sizlere. Bu bir Çin mabet ağacı.
Çin'den getirmişler yani bunu.
Ee, Çin'den gelen bir ağaç. Şöyle gördüğünüz üzere bence adı Lay's ağacı olmalıydı. Ama devam ediyoruz şimdi.
Of Allah'ım of, bu çocuk acıkmış.
Evet, biraz acıkmış olabilirim. Burada çok güzel ağaç türleri var. Şurada gö-, bak, tam bir yılbaşı çamı değil mi?
Evet, süslesek.
Tam bir yılbaşı çamı değil mi? Süslesem bu arada gram sırıtmaz.
Güzel olur.
Hadi gel.
Burada da kuş evleri var. Bakın. Çok tatlı. İçinde kuş var mı acaba? Tıklayayım mı? Tık tık tık. <laughs>
<laughs>
Küstüm.
Evet, kuş çıktı içinden arkadaşlar. <laughs> Ne oldu, eğlendin mi?
Evet, korktum ya.
Oh. Bak gelene bak.
O ne? Kutup ayısı mı?
Böyle Lay's ağacımızdan da bir yaprak aldık ama tabii ki bu müze, bu müzenin bir şey olduğu için
Evet, bırak şimdi onu. Bıraktığını da göster. Evet. Evet, aferin.
ait olduğu yerde arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, devam ediyoruz.
Evet, ait olduğu yerde kalmalı her şey. Arkadaşlar, e, maymun ormana saldım. <laughs> Evet. Ormanların kralı. Evet, bakın eline değneğini de almış. Ormanların kralı.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, benim yurdumda. Şuna bakar mısın? Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuzu kapatacağız. Burası gerçekten çok büyük. Hani gezebildiğimiz kadar gezdik ama en ana mekanları sizlere gösterdik. Onun dışında zaten e, içeriler orman hep.
Evet.
E, o zaten ağaç dolu. E, şimdi biz göletin yanında böyle hani kuğuların olduğu yerlerde, balıkların olduğu yerlerde gezdik. Oraları size gösterdik. Oralar en güzel yerleri. Ama tabii ki ormanın içini seven için de ormanın içi gerçekten mükemmel.
Uçsuz bucaksız. Evet.
E, tam bir Narnia ormanı gibi. E, öyle diyelim size. Şimdi videoyu kapatıyoruz biz.
Umarım beğenmişsinizdir. Ee, lütfen beğenip abone olursanız kanalımıza çok seviniriz. Yeni videolarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.